Merhaba, bugün Eskişehir usulü çiğ börek yapımını anlatacağız size. Yarım kilo kıyma için 4 tane soğan kullanıyoruz. 2 tanesini rendeleyeceğiz, 2 tanesini çinteceğiz. Bir tane de patates kullanacağız. Onu da rendeleyeceğiz. Suyunu sıkıp da koyacağız içine. Bunlar dışında tuz ve karabiber ekliyoruz. Bu yaptığımız çiğ börek yaklaşık 6 kişilik, hatta 7 kişilik de diyebiliriz. 7. kişi bir çocuktu. Herkese 5-6 adet çıkacak şekilde hazırlıyoruz. Siz kişi sayınıza göre artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz bu harcı. İri kalan soğanları iyice inceltecek şekilde bıçağımızla küçültüyoruz. Bir şey attın mı ekstradan?
Şimdi patatesimi rendeleyeceğim. Hamurunu da sonra tutacağım işte. Başlarız açmaya.
Tuz, karabiber atmayacağım mı?
Tuz, karabiber atacağız anneciğim. Patatesle. Soğanına bakayım ben şimdi nasıl normal. Soğansız olmuyor bu. Böyle dursun. Patatesimizi koyacağız. Patatesleri soy sen.
Tamam. Videoda 2 tane gösterdik ama bir tanesi yeterli oldu. Patatesin büyüklüğüne göre 2 tane de rendeleyebilirsiniz. Suyunu sıkarak koymayı unutmayın. Patatesinin önce içine karabiber ve tuzunu da ekliyoruz.
Bir kırıcık karbonat. İster koy ister koyma. Bu ister bağlı. Ama ben koyuyorum. Banu ablam da koyuyor. Kıyır kıyır oluyor diyor.
Un ne kadar?
Dur bakalım şimdi. Ver bir su bardağı.
Karbonatı koydun mu?
Koymadım.
5.
Evet, 5, tam 5 olur zaten. Kaç kişiyiz anneciğim? Anca yeter. Bakayım kaç kişiyiz biz?
Var. 5,5 mu?
Şöyle yapalım. Vahide de var.
Karbonatı göster. Ne kadar koydun? Azıcık.
De, bir kırıcık varla yok arası.
Tuz.
Tuz koyacağız şimdi. Bakarız tuzuna. Tuzlu olacak diye korkuyorum ama olmaz kesinlikle.
Şeker.
Şimdi
Su mu?
sus şimdi sen bana.
Evet. Oo.
Ne lazım?
Ne kadar koyuyorsun yaklaşık olarak?
Bakalım bakacağız.
Ölçseydik keşke bardakla.
Yok be anneciğim, sen hamurunu bilmeyecek misin sen hamur yoğurma?
Şey olur ya. Hamurun kıvamından belli olur.
Bu ne sert olacak ne yumuşak olacak. Yumuşak olursa una doymaz. Sert, çok sert olursa açılmaz.
Böyle bir şey.
Sade sula tutuluyor anneciğim bu.
Tuz muz falan bir şey yok.
Tuz konmaz.
Tuz var.
Tuz, karbonat. Çok az varla yok arası koyduk işte. Şimdi bakalım kestirelim gözümüze de beşer tane çıkacak mı herkese?
Çıkar çıkar hani şey çok kolay.
Çıkar mı?
İçten çıkar da hamurdan bir şey diyemeyeceğim.
İşten çıkar iş çok.
O zaman biraz daha un koy yana.
O zaman ne oldu?
5,5 koymuştum.
5,5.
6,5 olacak.
6,5 olsun koyalım, ne olur ne olmaz.
O zaman biraz tuz da al.
Hı. Tuzu sen atıver bana.
Kalıyor değil mi içinde?
Sert olacak bak. Gördün mü bak.
Evet.
Çok yumuşak değil.
Suyu kalıyor mu soğanların?
Kalıyor tabii canım. Soğanın suyunu. Niye sıkalım soğanı?
Kaç beze yapacaksın? Leğeni ver, leğeni.
Leğeni versin.
Bezle beraber.
Tamam.
Sana böyle şey alayım mı olmazsa ama sen otururken zorlanırsın zaten.
Yok anneciğim. Nereye koyacağım? Benim var da ıslanmış duvardan kanalizasyon suyundan. Çok güzeldi, babacığım aldı da rahmetli. Bakacağız şimdi büyüklüğüne küçüklüğüne.
Büyük ceviz gibi mi olacak?
Ceviz ceviz ceviz. Tabii.
İncecik olacak güzel. Hı. Hı. Tamam.
Bakayım inceliğine.
Bak. Bak. Bak açıkın. Elinle bakacaksın, elinle.
Evet, bayağı ince.
Gördün mü? Hı, incecik olacak anneciğim. Tıkır tıkır pişecek. Böyle kalın olmaz bu. Teyzemlerin komşusu yapıyordu bunu. Koyduğun kıyma gözüküyordu. Rahmetli Makbule abla çok güzel yapıyordu. Al. Sen şimdi olmadı o da.
Tamam, olsun.
Ağzı yüzü ters bir şey oldu. Her neyse şimdi toparlarız artık. Sen kendin yapamayacaksın. Biraz sen de yardım et bana.
Yapacağım, yapacağım.
Öğrenirsin.
Yapacağım şimdi.